Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalıma hoş geldiniz. on yedi Mart Cuma gününe kadar geçerli A yüz bir aktüel ürünler kataloğu ile birlikteyiz. Haydi buyurun başlayalım. İlk olarak Öncü domates salçası bin altı yüz elli gramı yüz T L. Ova'dan Gönen baldo pirinç bir kilogramı otuz sekiz T L. Tarabya tam yağlı taze kaşar peynir yedi yüz elli gramı doksan dokuz T L. Komili ayçiçek yağı beş litresi yüz kırk yedi T L. Pınar'dan aç bitir hindi kokteyl sosis yüz yetmiş gramı on dokuz T L. Birşah homojenize yarım yağlı yoğurt iki kilosu otuz beş T L. Tursil konsantre toz deterjan yedi buçuk kilosu yüz yirmi beş T L. Piril dört kilogramlık bulaşık deterjanı yüz seksen T L. on T L ve üzeri alışverişlerinizde Fairy Platinum Plus bulaşık makinesi tableti kırk adeti yüz on beş T L'ye geliyor. Pınar'dan labne peynir yüz seksen gramı yirmi bir lira elli kuruş. Torku'dan yarım yağlı yoğurt bin iki yüz gramı otuz iki T L. Eker'den yüz doksan beş milimlik ayran üç lira doksan kuruş. Yine bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Kanalıma destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.